Keşfü'z Zünûn, hakikaten takdir ve takdise sezavar bir eserdir ki, ondan evvel misli mesbuk olmadığı gibi, kendisi tahririne himmet etmemiş olsaydı, ondan sonra kimse tarafından vücuda getirilmesi de me'mul olamazdı. Şemseddin Sami. Şark ilim hazinesinin anahtarı Keşfü'z Zünûn. bin altı yüz dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelir Katip Çelebi. Enderun mezunu bir babanın oğludur. Asıl adı Mustafa'dır. Devrinin usulüne uygun olarak henüz beş yaşındayken ilmi Kur'an ve ilmi hal öğrenmek üzere diz çöker Mustafa. İlk tahsilin ardından saray katibi olmak üzere babasının yanında hokka tutar. İçinde yanıp duran bir sevda vardır lakin. O ilim meclislerinde söz söylemek, kütüphane raflarında toz yutmak, fünun aleminde kalem oynatmak ister. Gönül hak için yanmaya görsün, Mevla neler nasip eder. Katip Çelebi de dilediğini görecektir elbet. Fakat önce yaşaması gereken demler vardır. Divan katibi olmak hasebiyle seferden sefere koşar Hazret. Yıllarca gaza meydanlarında at sürer. Sırtı döşek görmez. Öyle ki babasını Bağdat seferinden dönüşte yolda kaybeder. Lakin o her seferin ardından kendini medrese kapılarına, ilim dergahlarına atar. Çeşit çeşit alimden kitap kitap ilim öğrenir. Sözü köz eder. Birikir umman olur, dizilir nuran olur. Gazadan gazaya koşsa da, kısacık ömrüne onlarca eser sığdırır Katip Çelebi. Bunların belki de en mühimi Keşf-i Zünun'dur. Tam adı Keşf-i Zünun an Esamil Kütub vel Fünun olan bu kitap bir deryadır adeta. Ağır ve sakin. Tam yirmi yıllık bir birikimle meydana gelir. Gezdiği tüm beldelerde, gördüğü tüm kitapları not eden Katip Çelebi, tam on dört bin beş yüz eserin tanıtıldığı muhteşem bir bibliografya çıkarır ortaya.
Keşfü'z Zünûn, devrinin tüm bilgi birikimini, kültür zenginliğini, söz varlığını, ilmi yaygınlığını ortaya koyan muazzam bir eserdir. Keşfü'z Zünûn mukaddimesinde bilginin tanımı, ilimlerin İslam dünyasında ortaya çıkışı ve gelişmesi, alanları, sınırları ve medeniyetle olan ilişkileri işlenir. Ardından telif biçimleri ve şerh geleneği irdelenir. Kitapta ismi bilinen bir eserin yeri geldikçe, müellifi, telif tarihi, gerektiğinde bab ve fasılları, varsa üzerine yazılan şerh ve haşiyeler belirtilir. Türkçe ve Farsça eserler özellikle zikredilir. Kitapların başlangıç cümleleri aktarılır. Keşfü'z Zünûn, alfabetik bir sıralamayla binlerce eseri tanıtması açısından oldukça müstesna bir noktadadır. Bu konuda hala aşılamamış bir yetkinliğe sahiptir. Öyle ki, şark üzerine araştırma yapacak kişilerin ilk kaynağı Keşf-i Zünun'dur. Keşf-i Zünun, ilmin kaynağına salavat için ne güzel bir vesiledir.